Buyur kardeşim.
Abi ben aslında iş arıyordum da.
Ya kardeşim neyse, eleman eksikti zaten. Gir işe. Al oradan önlüğünü.
Tamam kardeşim, ben erken çıkmaya çalışırım. Görüşürüz.
Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Biz senden çay bekliyoruz. Çay burada taşıyor.
Ya birader ne biçim eleman alıyorsunuz ya? 2 saattir bekliyoruz, bir çay gelmedi ya.
Abi kusura bakma, biraz dalgınım da.
Ben gidiyorum ya.
Beyefendi durun, eleman yeni girdi işe. Tamam anne ya, ben geleceğim, sakin ol.
Patron bir şey söyleyebilir miyim?
Ne var lan?
Abi bugünkü harçlığımı verir misin? Hiç harçlığım kalmadı.
Oğlum daha dün başladın, şimdiden para istiyorsun lan. Para mara yok sana.
Abi fazla para istemiyorum. Sadece çiçek alacağım.
Bir de manitana çiçek almak için para istersin ha? Şu maydanoz kadar faydan yok lan.
Ne manitası abi? Anneme çiçek alacaktım. Abi aslında ben bu parayla annemin mezarına çiçek alacaktım. Ben senin adamlığını denemiştim abi. Ben anneme çiçek alalım. Sen bari annene benden çiçek al. Kolay gelsin.